Anne? Nasıl bu kadar dikkatsiz olabiliyorsun? Anne kanıyor. İlk yardım setini getireceğim.
Lakshmi, neden bilmiyorum. Ama bütün gün endişeli hissediyorum. Alişa bugün gerçekten rahatsız görünüyordu.
Anne yaralanmışsın. Pansuman yapmalıyız.
Biliyorum bizden bir şeyler saklıyor Lakshmi. Yani evde değil. Telefonum da kapalı, nerede olduğunu bilmiyorum bile. Nereye gittiğini kimseye söylemedi.
Anne, Ece ile konuşmalısın. Belki o bir şey...
Beni dinlemiyor ki. Lakshmi, Akşat büyük bir hata yaptı ve beni çok üzüyor. Ona eskisi gibi sert davranmak için söylediğim her şeyi duymazdan geliyor. Onu suçlamıyorum ki. Ama ben bir anneyim. Onun için nasıl endişelenmem ki? Sanki bizden bir şey saklıyor, biliyorum.
Anne, Alişa için endişelenme. Onu biliyorsun. O ne isterse onu yapar. Dışarı çıkmış olmalı. Ama bu kesiği bir an önce tedavi etmezsek enfeksiyon kapacak. Bu yüzden burada bekle, pamuk getireyim. E, burada bekle, hemen gelirim.
Alişa'nın bir şeyler sakladığına eminim. Nerede acaba? Nereye gitti?
Lütfen beni götürmeyin. Lütfen bırakın gideyim. Gitmeme izin verin lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen hayır. Gitmeme izin verin. Burada kalmak istemiyorum. Lütfen bırakın gideyim. Lütfen. Burası çok karanlık. Lütfen. Sesimi duyan var mı? Lütfen. Burası çok karanlık. Lütfen açın.
Sabaha kadar içeride tutun. Yemeğini zamanında ver.
Pekala.
Unutma, o bir çocuk, onu korkutmamalısın. Ve kimsenin haberi olmasın.
Neyden efendim?
Paran olduğunda hiçbir şey imkansız değildir. Teşekkür ederim.
Vikrant. Vikrant lütfen beni buradan çıkar. Burası çok karanlık. Çok korkuyorum. Anne.
Doğru. İyi yapıyorsun. İnsan ne zaman korksa annesini düşünür. Çünkü bir annenin sevgisi gerçekten rahatlatıcıdır. Devam et, anneni düşün. Hadi anne de.
Anne.
Evet. Bu geceyi atlatmana yardımcı olacak şey bu. Anladın mı?
Lütfen çıkmama izin ver. Bir daha asla yapmayacağım. Lütfen çıkar beni.
Bak, sana güvenmek istiyordum. Ama sonra her seferinde beni hayal kırıklığına uğrattın. O yüzden bu geceyi burada geçirmelisin.
Hayır lütfen. Hayır.
Yarın sabah sen Alişa Antara Cindal olmayacaksın. Onun yerine Vikrant Goyal'in kuklası olacaksın sen.
Bu deneyim sana bir iki şey öğretecek. Çünkü intikam alma yöntemlerin gerçekten çok eksik. Sana intikam almayı göstereyim ben. Plan A. Bütün geceyi korkmuş halde geçireceksin. Ve sen oradayken ailen geceyi senin için endişelenerek geçirecek. Anladın değil mi şimdi beni? İyi geceler.
Lütfen eve gitmek istiyorum. Lütfen beni bırak.
Ne zaman uyuyakaldım ben? Alişa eve döndü mü acaba?
Kızım, neden buradasın sen? Saat daha çok erken. Bir sorun mu var? Ne oldu?
Alişa?
Alişa'ya ne oldu?
Anneciğim ben Alişa'yı beklemiştim. Bütün gece gelmedi. Sen onu gördün mü? Eve döndü mü? Nerede şu an?
Yine onun için endişeleniyorsun.
Ama anneciğim.
Odasına git. Seni endişelendirmek için odasına gitmiş kütük gibi uyuyordur.
Sabahın erken saatlerinde annemi kim endişelendiriyor?
Kim olacak? Alişa. Az önce ona Alişa'nın odasında uyuyor olması gerektiğini söyledim. Ama yine de onun için endişeleniyor.
Alişa odasında değil. Bütün gece orada değildi. Yani anne, ona her zaman göz kulak olduğumu biliyorsun. Ne planladığını ancak Tanrı bilir. E, ben de kontrol ettim, odasında değildi ve bütün gece eve gelmedi.
Ama neden bana söylemedin ki?
Anne, onun iflah olmaz olduğunu biliyorsun. Arkadaşlarıyla dışarıda olduğunu sanıyordum ve uykunu bölmek istemedim.
Lakshmi, Alişa benim için daha önemli biliyorsun değil mi? Sen ne diyorsun böyle? Çocuğum bütün gece kayıptı ve sen benim için mi endişe ediyorsun? Tehlikede olabilir şu anda. Zor ve inatçı olduğunu biliyorum ama başı belaya girebilir Lakshmi. Of, bunu nasıl yaparsın? Onu aramamız gerekiyor.
Ama anne...
Nasıl yapabildin ki?
Guddan ne oldu? Bütün gece burada mı uyudun? Neden endişeli görünüyorsun?
Alişa bütün gece eve gelmedi Akşat, o yüzden. Onu bekliyordum ve burada uyuyakalmışım.
Ne?
Evet Akşat. Dün bir şey onu rahatsız etmiş gibiydi. Sanki onu rahatsız eden bir şeyi saklıyor gibiydi. Onunla konuşmak ve ne olduğunu öğrenmek istedim ama onu bulamadım işte, bilmiyorum. Sabah oldu hala eve gelmedi Akşat. Ne yapacağız? Ya başı beladaysa ne olacak? Gerçekten endişe ediyorum.
Başı dertteydi. Hem de büyük dertte.
Neredeydin?
Bu kimsenin suçu değildi. Kendi kendine yaptı. Dün gece bir bardaydı. İçiyordu.
Bar sahibi bir arkadaşımdı. Benim düğün törenime katılmıştı. Alişa'yı düğünde görmüştü. Onu görünce hemen tanımış. Çok kötü haldeymiş. Oraya zamanında varmasaydım, Tanrı bilir neler olabilirdi.
Görüyor musun Guddan? Endişelendiğin kız için burayı cehenneme çevirdin. Bütün gece onu bekledin ve o bir barda gününü gün ediyormuş. Guddan, Alişa başını belaya sokup duruyor, farkında mısın? Sırf seni ve beni, bu aileyi endişelendirebilsin diye.
Anne iyice haklı. Alişa için bu kadar endişelenmeyi bırak. Her zaman istediğini yapar. Seni incitmeyi ve sana eziyet etmeyi seviyor. Bu kız senin sevgini asla anlamayacak.
Alişa, sen bütün gece barda mıydın?
Evet, ne olmuş?
Bunu anlamadım Alişa. Bütün gece bir barda mıydın sen?
Evet, öyleydim.
Alişa, bana doğruyu söyle çabuk. Dün gece bir barda mıydın?
Neden bunu bana soruyorsun? Ne istersem yapabilirim. Ben bir yetişkinim. Herkesle her yere gidebilirim. Sana ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.